Elazığlı avukat Mahmut Şahin, Hüda PAR Genel Başkan Yardımcılığına getirildi. Avukat Mahmut Şahin bu görevi bir makam olarak değil, adaleti ayakta tutma sorumluluğu, hakikate ve mazluma karşı bir emanet olarak görüyorum dedi.
Hüdapar'da gerçekleştirilen üst düzey görev değişikliği kapsamında partinin Genel İdare Kurulu üyesi Elazığlı Avukat Mahmut Şahin Genel Başkan Yardımcılığı görevine atandı. Aynı zamanda İnsan Hakları ve Hukuk İşleri Başkanlığı sorumluluğunu da üstlenecek olan Şahin, partinin merkez yönetiminde kritik bir görevi devraldı. Yeni görevi hakkında açıklama yapan Avukat Mahmut Şahin, Genel Başkanımız Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu tarafından İnsan Hakları ve Hukuk İşleri Başkanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevine getirilmiş bulunmaktayım. Tensip ve takdirlerinden dolayı Sayın Genel Başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Bu görevi bir makam olarak değil, adaleti ayakta tutma sorumluluğu, hakikate ve mazluma karşı bir emanet olarak görüyorum ifadelerine yer verdi.